Hakimin boşanma yerine ayrılık kararı vermesi sonrasında mal paylaşımı kararı uygulanır mı?
Şimdi eşler e, boşanmayı talep ettiklerinde hakim evlilik birliğinin devam etmesi ihtimali bulunduğu eşler arasında örneğin geçici bir anlaşmazlık olduğuna kanaat getirirse boşamaya karar vermez, ayrılığa karar verebilir. Ya da eşlerden biri bu durumu tespit eder ama o sırada birlikte yaşamak uygun değildir fakat geçici bir e, problemin zaman içinde aşılabileceğini düşünürse o da ayrılık talep edebilir. Hakim bu durumda da ayrılığa karar verebilir. Bizim hukuk sistemimizde neredeyse hiç uygulanmayan, yani bin dokuz yüz yirmi altıdan beri emsali çok sınırlı sayıda kalmış olan bir müessesedir ayrılık müessesesi.
Hı hı.
Yani yüzyılların, bin yılların oturmuş toplumsal geleneklerine terstir. Esas itibariyle ayrılık Katolik kilise hukukunun bir müessesesidir. Çünkü Katolik kilise hukukunda boşanma yasaktır.
Evet.
Nitekim yakın zamana kadar, öyle birkaç yüzyıl değil, bin dokuz yüz yetmişlere kadar Katolik ülkelerde boşanma yasak idi. Bunun sonucu olarak bazı kanunlara boşanma yanında ayrılığa hakime, ayrılığa karar verme yetkisi hakime tanınmış idi. Biz de İsviçre'den kanunu iktibas ettiğimiz için bu müessese bizim kanunumuza da girdi.
Hı hı.
Uygulaması var mı? Yok. Ama sorduğunuz için cevap vermeye çalışayım. Ayrılık kararı verilmesi halinde ne olur sorusuna ilişkin açık bir cevap medeni kanunumuzda yok. Yani burada bir kanun boşluğu var. Ee, acaba bunu nasıl dolduracağız sorusunu değerlendirmek gerekir.
Hı hı.
Teorik teferruatına girmeden şunu söyleyeyim. E, kanaatim e, nasıl ki boşanma davası açıldığı an itibariyle mal rejimi, edinilmiş mallara katılma rejimi tasfiye ediliyor. E, ayrılık bakımından da davanın açıldığı tarih itibariyle mal rejiminin e, tasfiye edilmesine karar vermek gerekir. Burada e, asıl cevaplanması gereken soru, ayrılık kararının süresi geçtikten sonra eşler bir araya gelememişlerse zaten problem yok. Ama eşler bir araya gelirlerse o ara dönemde, ayrılık döneminde edindikleri mallar acaba yasal mal rejimine mi tabi olacak? Ee, yoksa e, olağanüstü mal rejimi dediğimiz, ki o mal ayrılığıdır, o rejime mi tabi olacak? E, boşluk olduğu için mesele tartışılabilir. Kanaatimce bu durumda mal ayrılığının eşler arasında uygulanmasını benimsemek daha doğru, daha adildir.
Teşekkür ederim hocam.